Hocam Messi ile bir free kick yer miyiz? La Burak bir çakla. Bir çakla. Vieira bu ne hız hacı? Hacı bu ne hız? Sen ne yapıyorsun Vieira? Sen ne yapıyorsun Vieira? Lan bak üstüne geliyor. Üstüne geliyor, bizim Casillas yiyor. Eşek. Casillas. Sana ben bir şey demiyorum sana. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten bu kadar karaktersiz olmayın abi. İlk 15 dakikada skor 2-1 oldu. Daha sonra topu bir daha vermedi ya. Ben böyle bir karaktersizlik görmedim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Remzi Kamalak, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Yine sizin yorumlarınızdan gelen en çok beğeni alan challenge'lardan birini yapıyoruz. Ve bugünkü challenge'ımızı bizden kim istemiş ve bizden ne istemiş hemen ona bakalım. Bayağı uzun bir challenge. Efecan kardeşim demiş ki abi az kadromda challenge önerisi yapacağın şey demiş. Tamam, az kadromuzu aldık. Sağ bek sol bek değiştir demiş. Değiştirdik baba, tamam. Daha sonrasında forvetin yerlerini değiştir demiş. Değiştirelim hocam. Onu da değiştirdik. Sağ göbek ve sol göbeğin yerlerini değiştir demiş. Hemen onu da değiştiriyoruz. Daha sonrasında OS ve DOS yerlerini değiştir demiş. Hemen onu da değiştirelim hocam. Kaka Vieira yer değiş, Cafu Carlos değiş, Beckham Matthäus yer değiş, Kaleye Casillas koy demiş. Zaten yaptık biz onları. Ama ayrıca arkadaşlar gerçekten şunu söylüyorum. Oğlum challenge önerisi yaparken Türkçe'ye de dikkat edin. HDK challenge'ları okuyorum. Tek seferde okuyamıyorum lan, bu kadar kötü kullanmayın bu Türkçeyi. Noktalama işareti kullanın. Devrik kullanmayın. Gaziantep'te çok fazla devrik cümle kullanılır. Ama sadece Antep'te kullanılmıyor. Bütün YouTube yorumlarında kullanılıyor. Lütfen noktalama işaretlerine ve kelime yapılarına dikkat edin. Bu çünkü alışkanlık haline geliyor. Hata yaparsınız. Adamın yorumunu ben biliyorum. Daha önceden okudum. Şu an okurken zorluk yaşıyorum. Yani tane tane olsun yazdığınız şeyde. Lütfen. Neyse, ufak bir Türkçe dersi verdikten sonra challenge'ımıza devam edelim. Ne demiş? Kaleye Casillas koy demiş. Tamam, koyalım abi. Geldik Casillas'a. Hop, neredesin hayatımın anlamı? Buradasın. Casillas'tan nefret ettiğimi bilen birisi. Tamam. Ve demiş ki 2 fark atamazsam 1 ikon, 2 legend, 3 tane 95 artı play of the week sil demiş. Peki yaparız. Şu an bakalım takım ruhumuz 89'a düştü hocam. Beni en çok zorlayacak kısımlar ofansif orta saha ve Dost'un yerini değiştirmek, sağ ve sol bek durumu. Ama orada bir de Casillas etkeni var ki beni en çok yıpratacak şey diyebilirim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi bu Casillas'ın kolu yok. Her maçta oynatırım, her maçta pişman olurum. O zaman ne yapıyoruz? Like atıp abone olun, bildirimleri açın, arkanıza yaslanın. Challenge varsa yorumlara yazın. Yoksa bir selam çakın. Manyak harikulade her şeyin tersine döndüğü bir challenge geliyor. Oynat bakalım. Hocam Allah aşkına bana Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş model takımlı adam gelmesin. Gelmesin ya. Gerçekten nefret ediyorum. Az önce bir maça girdim. Göstereyim istatistiğini. Ya böyle bir şey yok ya. Gerçekten bu kadar karaktersiz olmayın abi. Ben normalde sinirlenmem bir maç için. Gerçekten kudurtuyorsunuz ya. Ya Burak ben tanıyorum bu Burak'ı. Ya vallahi kafayı yedim. Abi böyle bir şey olmaz. Abi 0-0'a zaman oynuyorlar ya. İlk 15 dakikada skor 2-1 oldu. Daha sonra topu bir daha vermedi ya. Ben böyle bir karaktersizlik görmedim. Ya abi sinirimizi bozmayın ya. Bu oyunda kazanmayı bilmiyorsanız oynamayın. Ya da adam gibi oynayın, efendi gibi kaybedin ya. Çocuğun kadrosu da bu. Ayaküstü sabahın köründe nasıl Sinirlendim ben. Ben bir sürü yabancıyla da oynadım. Hiçbirinde bu karaktersizlik yok. Nerede Türk takım alan varsa hepsi karaktersizlik yapıyor ya. Bu bir değil iki değil ya. Ben anlamıyorum. Benim ülkemin adamında var ya. Anlamıyorum. Ya gerçekten bir söz var. Bak bu konuda çok doluyum. Diyor ki güzel bir şey yapılmışsa Hans yapmıştır. Çirkin bir şey yapılmışsa Hasan yapmıştır. Vallahi bizim bu ülkemizdeki insanlar niye böyle ya? Abi şu oyunlarda niye dalavericilik peşindesiniz ya? İnsan gibi düzgünce oynayın lan şu oyunu. Çıldırdım ya. Farkındaysanız dün bir video geldi. Sırf bu yüzden. Aslan mı dersin, zaman oynayan mı, geçersiz sayan mı? Ne kadar ahlaksızlık varsa yapıyorlar ya. Bunların hepsini de yapanlar ya Galatasaray ya Fenerbahçe ya Beşiktaş ya Trabzon model takımı. Yapmayın etmeyin. Böyle karaktersizlik yapıyorsanız da Türk takımı almayın. Bizim Türk takımlarının adını kirletmeyin ya. Yabancı biriyle karşılaşıyorsunuz sonra adamlar neler diyor ya. Bari Türk takımlarının karakterini, imajını zedeleme. Ahlaksız adam ya. Başlıyoruz hocam. Buradan Real ekibine selam olsun. Hepsini severim. Onlar da beni sever. Burak'la şu challenge'ı yapalım düzgünce. Burak zaten böyle bir şey yapmaz. Burak efendi bir çocuk. Hocam Matthäus, Rummenigge. Şöyle verkaçımızı yaptı Matthäus. Tekrar Rummenigge'ye doğru. Rummenigge. Şöyle Rashford'u gördü. Güzel. Beckham. Şöyle bıraktı. Kaka vurdu. Olmadı. Tamamdır. Vieira Van Basten'i gördü. Matthäus. Tamam aldı hocam. Rashford. Kaka'yı gördü. Kaka Matthäus'e. Matthäus'ten Rummenigge'ye doğru. Tamam. Oha. 10 kişinin arasında nasıl geçti? Lan şöyle oyna bana at. 10 at. 15 at. Sevinirim, gülerim, eğlenirim. Ben hepiniz tanıyorsunuz ya. Valla ben asla yenilmekten gocunmam. 13 yediğim maçı da attım. 7 yediğim maçı da attım. Güle eğlene attım. Millet gol yedikçe gülen tek kişi diyor bana. Ama ben dayanamıyorum böyle karaktersizliklere. Hocam adam öldü. Tamam neyse. Maça zaten stres soktu. Kusura bakmayın. Artık eğlence zamanı. Hocam Vieira Rashford'a. Rashford Rummenigge'yi gördü. Rummenigge niye kaçmıyor acaba? Hocam Kaka tamamdır. Beckham. Bizim 3 gol bulmamız lazım şu an değil mi? Hocam Vieira'ya. Vieira Rummenigge'ye. Rummenigge. Şu bir. Tamam. İyiyiz abi, iyiyiz. Bak Burak ne güzel oynuyor. Kurban olurum lan böyle adama. Hocam Kaka Van Basten. Güzelsin. Matthäus indir. Ha. Hocam Campbell tamamdır. Patrick Vieira. Şöyle aldı Rummenigge'ye. Rummenigge. Rashford'u gördü. Rashford'dan Rummenigge'ye. Tekrar Rashford'a. Bak bekliyor. Şöyle Vieira. Oy. Kardeşim açmamak için her şeyi yaptı var ya, orada bana boşluk vermemek için her şeyi yaptı. Ama ben orada Vieira'yı devreye soktum. O zaman da yapacak hiçbir şey kalmadı işte. Hocam 2-1 tamamdır. Atmamız gereken minimum bir gol daha var. Gol yemeden. Bıraktı Rummenigge. Rummenigge şöyle gördü Rashford'u. Marcus Rashford sol ayak. Aga be. Rummenigge olsa goldü. O ikisinin yerini değiştirdim bana Efecan. Üzdü. Bu benim taktiği biliyor. Ama yanlış attım. Çok yanlış attım, izle. Oy Campbell mı?
Cafu mu? Kaka mı? İyice nasıl bozduk lan taktiği. Ha bunda da Casillas varmış. Tamam o zaman. Baksana pas attığı yere bak Allah aşkına. Bir de ben atayım lan Casillas'a. Hadi bakayım. Offside'miş ya la. Ben Rashford atmak için atmadım. Direkt tekrar Casillas'a gitsin diye attım. Beceremedim. Campbell indirir misin hayatım? Patrick Vieira günün etkili isimlerinden OS'de iyi iş yapıyor. Rummenigge hop Rashford'a. Rashford geri oyna. Geri oyna Vieira'ya. Vieira'dan Rummenigge'ye. Rummenigge ah. Casillas işe yarıyor. Bu alçak degaj çıkarmış ya da bunun Casillas'ında var. Benimkinde yok acı ya. Oy çok güzel, çok güzel. Aşırı güzel ver kaç. Benim Rashford'un sağ ayağı böyle değil ha. Adamın Rashford'un sol ayağı gömçürdü. İyiydi Burak. Tebrikler. Hocam Vieira. Şöyle Rummenigge'ye. Rummenigge offside yok. Bizim iki gol atmamız lazım şimdi. Beckenbauer bıraktı Kaka'ya. Kaka. Şöyle gördü hocam Matthäus'un. Matthäus. Vieira'yı gördü. Vieira. Rume aldı Rashford'a doğru. Marcus Rashford. Ya şöyle gollük etsin ya. Bir Burak atıyor, bir ben atıyorum. Bak ne kadar tatlı. Niye bu adam? Çünkü United almış. Hocam bu arada Burak'ın iki şutu var, ikisi de gol olmuş. Bizim Casillas dediğim gibi bu adamın kolu yok hacı. Bu adamın hangi kartıydı Casillas'ın? Aynı kart. Benimkinin kolu yok, bununkinin kolu var hacı. Acaba problem bende mi? Ya da Casillas ben sevmiyor da olabilir. Sormak lazım. Kaka. Bıraktı Carlos'a. Carlos'tan Vieira'ya. Tamam. Geri çekiyorum. Lampard. Aha Messi tamam. Van Basten alabilir. Aha Kaka. Çok güzel bıraktı Beckham. Beckham'dan Rashford'a. Rashford'dan Rummenigge'ye. Rummenigge Rashford. Bak gene Beck. Bak bak bak. Çocuk topa kaydı da. Oy Rabona. Rume Kaka'ya doğru. Olmadı. Alırım alırım. Bir yere adamsın. Yapma, bu yakışmadı. Yakışmadı. Oha Van Basten nasıl kaçtı? Otomatik lan, benim imleç Beckenbauer'daydı. Ben bir şey yapmadım. Ben öyle arkadan kaymam. Karaktersizlik yapmam. Ha bazen yaparım ama bugün o gün değil. Hocam Messi ile bir free kick yer miyiz? La Burak bir çakla. Bir çakla. Oy güzel çakıyordu. Yerinde olsam dalan şut çakardım. Hocam Casillas. Şimdi Rashford indirir misin gülüm? Bir indir. Vieira harikasın Rume. Bıraktı Vieira'ya. Vieira Rashford'a doğru. Rashford içeride Rummenigge var. Rashford geri oyna. Patrick Vieira. Oo abi dünyanın en iyi OS'si Patrick Vieira'dır. Aksini iddia eden futbolcu halidir. Adam daha ne yapsın lan, asistler, goller. Oyuncu değiştiriyor. Biz değiştirelim mi? Kim alalım ki? Vieira'nın yerini alabileceğim bir oyuncu yok. Yok hocam ya. Efe kardeşimizin dediği dizilişe devam edelim. Haksızlık olmasın. Belki yaptığımız değişiklikleri sevmez. O yüzden böyle devam edelim. Lampard. Ver ver ver. Campbell. Sağ bekte Carlos. Tarihin en iyi sağ beklerinden. Beckham. Şöyle Vieira'yı gördü. Vieira, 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 Vieira. Ana adam geldi. Casillas. Sen şut mu kurtardın lan? Aba arkadaşlar kıyamet yakın. Matthäus. Hocam Rummenigge'yi gördü. Rummenigge.
Hocam Rashford tamam, sakiniz. Şuradan Rummenigge'yi kaçırdık. Rume Rashford'u gördü. Marcus Rashford. Abi Vieira harbi çok güzel OS oynuyor ha. Hani Messi Neymar gibi sağa sola da hiç gitmiyor. Adam baya baya ileri geliyor lan. Bu Vieira adamdır. Anam. Allah korudu hocam, Allah korudu. Carlos tamam. Beckham. Bir kontramız var mı? Şurada Vieira'yı gördü. Vieira. Vieira bu ne hız hacı. Hacı bu ne hız. Sen ne yapıyorsun Vieira? Sen ne yapıyorsun Vieira? Cevat Prekazi gibi vurmadı mı? Böyle yerden dümdüz cüz diye gitti. Rashford indirir misin? Pardon lan, Campbell lan. Rashford bizim değil. Campbell geri çektik. O Vieira var ya, hem OS'lik yapıyor hem dostluk yapıyor. Nasıl bir insan lan bu? Hocam Kaka Matthews. Kaka'yı da kaçırdık. Rume bıraktı. Yapma. Bak Vieira o topu vermiyordu. Hocam Beckham var. İndir sakince, tamam. Cafu. Cafu'dan Vieira'ya. Vieira'dan Matthäus'e. Matthäus Rume'ye. Rume. Şöyle yukarı Rashford'a doğru güzel pas. Ay, yukarı yukarı yukarı. Aga be. Tahmin ettik de yapamadık. Aha. Oy. Carlos yetişebilir mi? Lan bak üstüne geliyor. Üstüne geliyor, bizim Casillas yiyor. Eşek. Top köşeye de gitmiyor ha. Hocam bir santra golümüz var mı? Vieira'cığım gelir misin hayatım? Ver faulümü ver. Şimdi kimle vurabilirim ben? Ulan Messi olsaydı bir dalan şut denerdim de başka kim dalan şut atıyor bizde? Normal plase gol de atabilirim. Normal free kick de atabilirim. Hocam Beckham. Güzel free kick. Geldi. Geldi geldi gol. Hissettik babacım. Güzel de vurduk. Çizgiyi de güzel çektik. Tertemiz bir gol oldu. Hocam skor 6-3. Oy! Casillas sana ben bir şey demiyorum sana. Sen oynatanlar var. O yüzden onların hatırına sana laf söylemeyeceğim. Ama senin kolun yok, haberin olsun. Hocam Vieira, Rummenigge'ye, Rummenigge, o çok ezber oynadı. O top burada ölürse gitmez ki oraya. Kaka, tamam. Kagawa lan, ne kakası? Bir şey yok be hocam. Oğlum bu Vieira ne yapıyor? Defans yapıyor, asist yapıyor, gol atıyor. Adam var ya şu an yemin ederim Joker. Müthiş oynadı. Faul yapıyor, topu durduruyor. Hocam, aha, ver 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 ver. Hocam Campbell. Bıraktı Rummenigge'ye. Rummenigge o geri adım atmayacak. Bizde geri yok hocam. Gerekirse ileriden döneriz. Ya işte böyle abi, maç dedim böyle olur. Bu maçı ben yenmesem de Burak altı atsa da ben yine bu tepkiyi veririm. Her zaman da vermişimdir. Ama benim derdim akıcı futbol, bol goller, bol pozisyonlar. Hani istediğim eğlence bu, anladın mı? Burak eline koluna sağlık, kurban olayım ya. Böyle oynayanlara hastayız. Ve 6-3 3 fark attık. Kardeşim dediği challenge'ı da yerine getirebildik. Vieira'nın muhteşem oyunu vardı. Derecesini çok merak ediyorum Vieira'nın. Hocam 7 derecesi var. Vieira 1 gol 2 asist oynamış. Gayet de sağlam bir futbol çıkarmış. Derecemize de bakalım hocam. Derecemiz kaç olmuş? Hemen. Derecemiz de 1432 olmuş. Elimize kolumuza sağlık. Sizin de kendi çalışacağınız varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın.